Kuluçka Dünyam kanalından selamlar arkadaşlar. Ee, bugün e, yumurtalarımızı artık viyollerinden aşağı indirdik. Yani kutunun içine koyduk. Bunlar yavrularımız. yirmi üç günlük, yirmi dört günlük yavrularımız. Ee, artık palet yem yemeye başladılar. Karışık veriyorum. Toz yemle palet yemi karışık veriyorum. Daha henüz palet yemi bütün olarak yiyemeyebiliyorlar. Ee, konumuza dönelim. Yumurtalara geleceğim. Şöyle bir ön gösterim yapayım ben size. Kümesimdeki son durumları. Benim erkeğim. Böyle artık alıştılar arkadaşlar. Bunlar belli bir zaman sonra alışıyorlar. E, kaçmayabiliyorlar. Tabii korkutmadığınız sürece. E, şu anlık yetişkinlerin alanları güzel. Ee, burası dediğim gibi önceki videomda da bahsetmiştim. Bu çıkan yavruları buraya koyacağız. Burada gelişim süreçleri olacak. Yani belli bir döneme kadar on gün on beş gün bunun içinde kalacaklar. Ee, yumurtalarımızı e, normal şeyinden dışarı çıkarttık arkadaşlar. Yani şöyle göstereyim hafifçe, fazla zamanımız yok. Artık buradalar. Ee, ben bu şu teli görüyorsunuz değil mi? Bu tel e, su nem yapma teli, şey, e, nem şeyi bu aslında. Orada e, nem oluşturuyoruz biz ampulün şeyinde. E, ama üstüne teli niye koydum derseniz bu teli koymak mecburiyetindesiniz arkadaşlar. Çünkü e, koymazsanız buradan çıkan yavrular e, onun içine giriyor ve boğularak ölüyorlar. E, o yüzden tavsiye ederim öyle bir şey yapmanızı. E, şu an tabii yüzde yetmişteydi nem. Tabii haliyle açtık kapağını. E, nem biraz düştü. Birazdan yükselecek ama yarım saate kadar. E, çıkım nemi bu şekilde olacak arkadaşlar. yüzde altmış beş yüzde yetmiş nem oranı olması gerekiyor. yüzde otuz yedi buçuk, otuz yedi nokta yedi e, çıkım almamız gerekiyor. Minimum otuz yedi nokta beş almamız gerekiyor. Şimdi bu, bu e, yumurtalar bugün e, şeyinde e, bugün dışarı çıkarttık. Ortalama bugün cumartesi, e, pazartesiye kadar tamamı çıkmış olacak. Tamamı çıkana kadar tabii ki yavruları içinde bekleteceğiz. O içindeki sarısı onları idare ediyor bir şekilde. Ee, bir iki gün aç kalmamaları için. Tabii ben yine de takviyeliyorum. Bu kutunun içine alıp onları e, takviye yapıyorum. Suyunu, işte toz yemlerini veriyorum. E, çıkıma hazırız arkadaşlar. Çıkım yakında, yani en geç yarın başlayabilir. Yarın ve pazartesi gününe sarkabilir. Bu dönem içinde e, yumurtalar çıkacaktır. E, yirmi dört tane yumurta koymuştum. yirmi dört tanesinden üç tanesi dölsüz çıktı, yirmi bir tanesi dolu çıktı. Ee, şimdi yirmi bir taneden ne kadar çıkım alacağız onu da göreceğiz sizle beraber.
Ee, onlar da kendiniz görmüş olacaksınız videolardan. Yani e, kuşlarımın döl oranı yüzde doksan arkadaşlar. yüzde doksan yüzde doksan beş arası böyle dölsüz yumurtalar da çıkıyor bazen. Onlara yapacak bir şey yok. Çiftleşmelerinde sorun olduğu için. Ee, güzeldir. Bıldırcın işi güzeldir. Keyif verir. Yalnız kendinizi fazla kaptırmayın. Ticarete atılacağım diye kendinizi hırpalamayın. Ee, fazla fazla saldırmayın. Burada kendi kendilerini borca sokup batanlar da var. Gerek yok arkadaşlar. Hobi olarak takılın. Hobi olarak başlayın. Böyle azar azar kuşlarınız olsun. Benim daha çok kuşlarım var da bunlar sadece bu ofisin dükkanımdaki kuşlarım. Ee, dediğim gibi çıkıma da çıkım videosunu da çekeceğim sizlere. Ee, takipte kalın. Bugün on beşinci günümüz. Tabii normalde on beş gün on yedi gün arası çıkıyor yumurtalarımız. Tabii bekleyeceğiz. Bugün çıkmazsa yarın çıkmaya başlayacak. En geç pazartesi gününe kadar hepsi çıkmış olacak. Ee, takipte kalın. Onun videosunu da çekeceğim. Çıkım videolarını size e, tekrardan sunacağım. E, abone olup da beğenirseniz e, memnun edersiniz beni. Teşekkürler.